Oğlum bu saç düzelt diyenler neyi yaşıyor? Ne var saçımda? Tamam ne var yani saçımda? Ben onu anlayamadım. Ağzıma girmiyor ki, yana atmışım da daha ne yapayım saçımı? Horto gibi dikelteyim mi? Horto gibi mi olayım? Ya Rabbi ya Resulallah. Donuyor. Al al. Herhalde telefon ısındı. Aa evet evet. Tamam dur şarjdan çıkarttım arkadaşlar. Şarjdan çıkarttım. O artık ısınmaz. Yani inşallah. Şerif Turgut. Yo yo telefon bayağı ısınmış arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan saatlik sıralamaya? Ya kardeşim bu Araplar da öyle yapmış. TikTok Berçay Maraş Bey yemin ediyorum ya. Yeni tel al. Arkadaşlar valla bir tane 15 düşünüyoruz ama bakacağız. Oğlum bu niye hardadı ya? Ah, gelip de yayına. Belki beni izleyerek uyuyordur da. Vallahi hiç niye... Tatlım hoş geldin. Sevgili mi yapmışım kendime? Evlat mı olmuşum belli değil. Hah. Niye daha yılbaşına var niye? Ne nunanası?
Ki uyuyakalmış.
Niye sen uyuyakalınca sonra kalktıktan sonra ne kadar tatlı oluyorsun?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mamam gül yok idi evde. Qonaq getmişlər misafirliğe.
Ha.
Onlar getdilər. Hani seninle konuştuk ya.
Evet evet.
Direkt ondan sonra uyuyakalmışam.
Değil Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim deyirəm.
E bir şey olmaz kalkmışsın da ben seni aradığımda o zaman mı uyandın?
Öyle yok. Sonra yatıp kaldım.
Ula ben az önce seni aradığımda sen demedin mi ben yatıyorum?
İşte da yatmıştım, seninle danıştım, yine yattım kaldım.
Sen Kur'an Allah'ın kitabı.
Mən Quranıma, Allahıma, kitabıma deyirəm.
Tamam yayın aç yayın.
Sən mən burada niyə böyük səhnəyə aldım, mən başa düşmürəm.
Tamam düzelttim hadi.
Boy, bu nətər belə oldu?
Tatlım onu ancak Liverpool'cular yapabiliyor. Başka kimse yapamaz.
Saçmalama.
Gerçekten.
Boy.
Liverpool'cular onu yapabilir. Sende yok ya sen yapamazsın yani. Yok da yani sende. Ama
Bax girərəm ha.
Gir hadi git. Marketten mi alıyorsun bunu?
Mənə təklif eləmişdilər, mən girmədim.
Girmedin.
Yox.
Girdan.
Yaxşı, bir dahaki səfərə mən də girəcəm.
Gir yoksa senin kalbine girerim, çıkmam bak bir daha.
Giribsən zaten.
Niye?
Ya.
7 aylık çobanlığımız bugün bitti. Bu evde çok anılarımız oldu seninle.
Ne anılarımız vardı be.
Bugün videomda o duvarda sürekli bir tane battaniye asılı, onun içini de gösterdim. Orada ben yatıyordum biliyorsun arkadaşlar. Vallahi billahi.
O battaniye hardadır o? Battaniyeyi mütləq apar, orada qoyma.
Battaniyeyi mütləq götürdüm Iğdır'a da.
Hə, götürdün. O çox o battaniyeyi.
Ha. Götürdüm, bu sefer Iğdır'daki kapımı asacağım.
Hə.
Evet.
Əsas.
Niye bu evde sana aşık?
O Furki, o battaniyeyi tablo yaptıralım, evimize asalım.
Niye bırak battaniyeyi, yoksa
Nə?
başka önemli bir konu var.
Nə olubdu?
Ben bu evde sana aşık oldum.
Həqiqi mi?
Yani yanına gelirken oldum ama burada olmuş sayılıyorum da.
Mama?
Akıllı.
Ay mama.
Akıllı.
Sənə bir sual verə bilərəmmi? Qızın otaqda canlı yayındadır. Sən öbür telefonda full səslə nətər canlı yayın izləyə bilərsən?
Mən orada izləməyi bəyənirəm.
Bax, sən öz səsimi eşidirəm. Bax, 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 bax. Böyle gəl canlı canlı izlə də, illə də telefondan mı izləyəcəksən ay mama? Bax, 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 səsimə bax, bax.
Ha vallahi.
Evet, nerede kalmıştık?
Dedim ki bu evde sana aşık oldum. Şimdi bir iki güne gideceğim. Şu an biz kim kim kaldık burada biliyor musun?
Kim kim?
Ben ve kuşlar.
Quşları aparmırsan mı?
Kuşları aparacağım da.
Hə, nətər aparacaqsan? Arabaya qoyub?
Yok, böyle ayaklarından iple bağlayacağım. Ben otobüse bineceğim. Onları da böyle yerde sürüklensin.
Yerdə deyil, onların qanadları var, uça-uça gedərlər, Furki.
Ulan saçmalama, niye içinde çok pahalı olanlar da var. Ne yeriz ne uçacağız. Hepsini kartona koyup götüreceğim.
Hə.
Ha vallahi ya. İki tanesi var, öyle seviyorum.
50 tanesinden ikisini mi çox sevirsən?
Dur bir tanesi var, çok seviyorum onu. Onu getireyim şimdi.
Yemin et.
Vallahi.
Bax ya, səsini aşağı eləmirsən də.
Quş gətirməyə gedibdi. Vallahi. Bu soba olan odaydı ay Furki. Sobayı da mı götürüblər? Yenə soyuq odada mı qalıbsan Furki? Boy. Ola Allah'ım ya Rabbim. Ay Furki, sən bu 3 gündə nə qədər soyuq çəkdin Allah bilir. Vallahi deyirəm ha. Ay Furki. Ədə. Ədə. Quşlarla danışır. Bax, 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 quşlarla danışır. Siz bilirsiniz onlarla o söhbət eləyir, gedir dərdləşir gündə bir dəfə. Vallahi. Mənə belə demədiklərini quşlara deyir. Yemin Aman! Nə gözəldir. Furki nə gözəldir.
Sana getireyim mi bunları?
İstəyirəm.
Ver buraya.
Ay qanadlarına bax. Vay nə gözəldir. Kendime böyle yerlerim özümü böyle sıcak olunca.
İstersen çorba da yaparsın kendine.
Əsla çorba olmaz. <gasps> Kanadlarına bak aman tanrım. Ne güzel. Vay, gel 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 anasına gel. Ula niye uçabilmedi bu?
Bu taklacıdır Nia.
O ne demek?
Şimdi takla atsın mı?
Ne taklası?
İyi izle, tamam mı? Atacak.
Təpik.
Ha, iyi izle. İyi izle ama bak. Patlat. Vay deme pat. Dur atacak.
<laughs>
Atacak atacak.
Bak.
Burayı tanımıyor, onun için atmıyor.
Evet evet.
Gördün? Gördün?
Görmedim.
Yalan atma.
Yalan atmıram, görmedim daha nə qayrım?
Oğlum sen de iki tane at da namussuz.
<laughs>
Bak bir dakika. İyi bak. İyi bak. Sonra deme görmedim bak.
Atla. Hadi Kazım. Hadi bayram hele.
Furki? Ay Furki. <laughs> Sen o kuşun uçabildiğine emin misin?
He canım. Ona vallahi atıyorum. Burayı tanımıyorum.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim. Az önce atmadım arkadaşlar.
Yo, heç kim görmədi.
Onu az önce.
Heç kim görmədi.
Şimdi bak, şimdi bak, şimdi. Bu sefer inanıyorum. Hadi kızım. Atar. Puh, nerede?
Allah'ım yarabbim. Ay Furki, o niye göydə qalmır? O nətər quşdu göydə qalmır? Alo. Alo. Takla təpik deməkdir, Mayçet. Quş nətər təpik ata bilər, mən başa düşmürəm. Ədə! Əzər, ədə, ədə, ədə. Bir ara həmişə ədə deyirdim bunu. Durmurdu ki, susmurdu ki. Mən də başqa söz tapa bilmirdim, ədə deyirdim. Durmurdu. Alo! Bu başqasıdır.
Niye? Ha.
Sən onun hardan farklı olduğunu bulabildin indi?
Ben tanıyorum da 30 tanedir.
Yok artık. Yok artık.
Şimdi iyi bak. Sonra bak görmedim deme.
Niyə aşirəti cansın, xoş gəl. Baxın.
Gördün? Ne?
Gördüm.
Tatlım bunlar öyle her yerde olmaz yani bunda. Arkadaşlar. Halis mulis, evet mezatımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Mükemmel bir boz açık. Mükemmel bir boz açık. Şu an açık artırmadan bıraktık. Niye söyle hemen, sen de yeşimsin.
Açıq arttırmamızın ilk rəqəmi 100.000 dolar. Evet.
Bura akıllı Türkiye'de 100 bin dolara yok niye? Az. İlk önce 100 TL'den başla.
TL.
Ha.
Evet, açıq arttırmaya xoş geldiniz.
Evet. Ben de niye yapıyoruz artık bu işi?
Evet, bugünkü sunumumuz toxma neydi? Bugünkü sunumumuz təpik atan güvərcin. Əgər sizin də təpik atan güvərcininiz olmasını istəyirsinizsə, açıq arttırmayı başlatıram. Evet, ilk rəqəmimiz 100 TL. Var mı arttıran?
Furki, öyle biz yaşadıq oğlum, oğlum.
Kaç.
Şey, ay, ay, se.
Allah Allah, senin kaç tane oğlum benim yaşımda? Niye iyi izle? Bu mükemmeldir.
Öyle bize çok para verirler. Baksana ne kadar çıxartdırmadı. Ay chat, ama məzələnməyin də doğru rəqəm yazın. Mesela siz kaç ödersiniz ona?
Yerde de atıyor ha. Gördün?
Oha!
Tatlım bunlar böyle.
Furki!
Ha?
Onun öz fiyatı nədir, öz fiyatı?
Yani vallahi niye onun fiyatı şimdi kuşçular mesela bunu uçuruyor. Uçuruyor. Eğer ki yukarıdan böyle süzüldüğü zaman
Hı.
mesela bu boylara gelir ya, insan diyor ki yere indi. Ama yere inmiyor. Bu sefer böyle F-16 gibi tik kalkır.
Yemin et.
Vallahi tik kalkır, böyle 5 metre 10 metre takla ata ata düz çıkır.
Aa!
Eğer ki bir saat veya 1,5 saat içerisinde böyle inişler yaparsa onun değeri çok yüksek oluyor. Ben bu yapıyor demiyorum. Böyle yaparsa diyorum arkadaşlar.
Mesela kaç olur?
Ha?
Mesela kaç olur?
Ya mesela bir şeyde seferde 9, 10, 12 taklayla giderse çok iyi oluyor. Sen burada o ziya yazanlara yazma. Onlar tavuk bile beslemiyor. Anlamazlar.
Evet, sen boş ver onları.
Evet evet.
Sizsiniz ya. Mən Furkim quş bəsləyir, o bilir nə.
Yani ben şeyinden değilim. Parasından değilim, seviyorum diye besliyorum.
Yani sevir diye çocuklarını övür.
Ben seviyorum diye, yoksa yani maddi değeri benim için önemli değil arkadaşlar. İstesem şu an evi doldururum havasızlıktan.
<laughs>
Hadi oğlum yapıştır. Abi bunlar böyle.
Qəşəng.
Götürüyorum niye?
Hə, yaxşı. Yoruldu quş.
Vallahi yoruldu. Görürsən, hamısı takla atmır məncə. Değil mi Furki? Dedi ikisi takla atır dedi. O chat yeni oyanmışam mən də bilirsiniz.
Arkadaşlar cümleten hoş geldiniz. Nasıl, iyi miydi? Allah Allah.
İnsanları ora aparacaqsan, oradan annemgil baxacaq.
Neye?
Kuşlara.
Yo yo annem anlamazlar. Oğlu hepsini kaçırtırlar iyi.
Sen gelince ne olacak Furki?
Baştan söyleyeyim, biz evlenince biz kuş besleyeceğim ha.
Ay Furki, tabii ki de besleyeceğim.
Bana ekmek verme, kapımda kuş olsun. Ekmek verme.
Saçmalama, saçmalama. Mən heç səni ekmeksiz bırakaram mı?
Arkadaşlar herkes Alp yazıyor. Beni mi bekliyor o? Niye? Sen de yavaştan aç.
Hə canım.
Zeynep de gelecek. İşlerinden geçelim de.
Tamam.
Hadi benim gülüm.
Tamam.
Hadi benim Lorita.
Tamam. Hadi chat, Allah'a emanet olun. Mən gedəcəm.
Tamam canım. Arkadaşlar güzel takla attı değil mi? Güzel takla attı mı? Alp beni mi çağırıyor? Vallahi de. Oğlum herkes bir anda Alp yazdıysa siz bilin ki beni çağırıyordur ha. E tamam gelsin hadi bekliyor.